Merhaba millet, benim adım Luciana. Arkadaşlarım bana sadece Lucy der. Ne yazık ki çok güzel bir kızım ve zengin bir ailem var. Okulumuzda düzenlenen güzellik yarışmasına katılacaktım. Muhtemelen güzellik yarışmasına birden çok kişinin katıldığını biliyorsunuzdur. Böyle zamanlarda sık sık elbiseler çalınır, gizlice kesilir, ayakkabılara zarar verilirdi. Bu yüzden birkaç şişe vodka karşılığında okul güvenliğinin odasını giyinmek için kullanmak istedim. Tüm eşyalarımı dikkatle onun odasına taşıdım. Sevgilim çok kıskançtı ve bu güzellik yarışmalarına katılmamı istemiyordu. Çünkü bu diğer erkeklerin bana daha fazla ilgi duymasını sağlıyordu. Bana güvenmiyordu. Ayrıca kendime ayarladığım bu giyinme odasını duyunca daha da kıskandı. O yüzden ona yarışmadan bahsetmek istemiyordum. Bu yarışmalardan bıktığını, hazırlanmak için çok zaman harcadığımı vesaire sıralamaya başlarken birkaç kez hapşırmaya başladı. Neden hapşırdığını sordum. Yemekhanede biber kutularının boşaltılmasına yardım ettiğini söyledi. Eve gitmesini ve orada hapşırmasını söyledim. Çünkü bu zamanlarda insanlar onun bulaşıcı bir hastalığı olduğunu düşünebilirlerdi. Birkaç laf soktu ve gitti. Ben de eşyalarımı odaya taşımaya devam ettim. İngilizce sınavı yaklaşıyordu ve sınavı geçebilmek için bir makale yazmam gerekiyordu. Ama güzellik yarışmasına hazırlandığım için bu tür şeyleri ayıracak zamanım yoktu. Ne de olsa Danny'm vardı. Danny benim çocukluk arkadaşım. Bir zamanlar aramızdan su sızmazdı. Ama zamanla yollarımız farklılaştı. Ben okulun seçkinleriyle iletişim kurmaya başladım ve Danny çalışkan bir öğrenci olma yolunu seçti. Ama bu benim için avantajlıydı. Derslerimde bana her zaman yardımcı oldu çünkü beni reddedemiyordu. Ona yaklaşarak yumuşak bir ses tonuyla "Danny, makale yazmama yardım eder misin? Çok minnettar olurum." O an kulakları kıpkırmızı oldu. Başını salladı ve benim için her şeyi yapabileceğini söyledi. "Tamam, şimdi git," dedim. O da uzaklaştı. Bazen içimden ona banka hesabına girmesini ve benim hesabıma para göndermesini istemek geliyordu. Ama kendimi her seferinde tutuyordum. Şimdilik. <laughs> Danny yanıma geldi ama her zamanki gibi davranmıyordu. Biraz mutsuz görünüyordu. Yazdığı makale için ona teşekkür ettim. Ve onu bu kadar üzen şeyin ne olduğunu sordum. Biraz kekeleyerek makalemi yazmakla uğraşırken müdürün ona verdiği çok önemli bir görevi tamamen unuttuğunu, ceza olarak onu okulun etrafında çalışmaya zorladığını ve aldığı yeni jipini koyduğu park yerindeki ağaçların dallarını budattığını söyledi. Ona acıdım ve işime devam ettim. Bana çok garip bir şekilde baktı ve o da gitti. Yerleştirmem gereken çok şey vardı ve yardım için iki arkadaşıma başvurmak zorunda kaldım. Onlar benim en yakın arkadaşlarımdı ve onlara beni rahatsız eden her şeyi her zaman anlatabilirdim. Onlar da her zaman beni dinler ve desteklerlerdi. Ben de elimden geldiğince onları desteklemeye çalışırdım. Çünkü güzellik yarışması hiç kazanmaya çalışmamışlardı. Gülerek bana güvenliğin odasını duvarlarını pembeye boyamaya teklif ettiler. Güvenliğin şaşkınlıktan dilini yutacağını söylediler. Gülüp şakalaşarak eşyaları yerleştirdik. Giderken geçici de olsa güzel bir giyinme odam olduğu için bana imrendiklerini söylediler. Öpüştük ve ayrıldık.
Sonunda yarışma günü geldi. Çok endişeliydim ve acelem vardı. Gerçekten ilk kategoride performans sergilemek istiyordum. Bir şeyleri sıralıyordum. İlk çıkışta giymek istediğim ayakkabıları gördüm. Nedense ne olur ne olmaz diye onları önden denemeye karar verdim. Birkaç adım attım. Aman Allah'ım, topuklar kırıldı. Ayakkabıyı incelediğimde topukların daha önceden biri tarafından kesilmiş olduğunu gördüm. Diğer yarışmacılar bunu yapamazdı. Çünkü giyinme odamın yerini bilmiyorlardı. Düşünecek zamanım yoktu. Böyle bir olayda kırılan ayakkabı yerine hangi ayakkabıların giyilebileceğini acilen bulmanız ve yeni ayakkabılarınızı da sabote edilmediğinden emin olmanız gerekir. Her şey yolundaydı. Yarışma zamanı gelmişti. Çok iyi performans gösterdim ve puanlamada birinciydim. Sırada bikini kategorisi vardı. Yarışmanın bu anının hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım. Acelem vardı, bu yüzden çabucak mayomu giydim ve sahneye koştum. Sonra mayonun çok fazla yanmaya başladığını fark ettim. Kendimi zar zor tutabildim ama zordu. Gözümden yaşlar geliyor, dudaklarım titriyor ve suratımı asıyordum. Podyumdan aşağı inmenin zamanı gelmişti. Yürüyüşte birkaç kez tökezledim. Puanlar faciaydı. En düşük puanları almıştım. Soyunma odasına dönüp bikinimi incelediğimde mayomda acı biber kalıntılarını fark ettim. Birisi bikinimin içine acı biber serpmişti. Artık bu çok fazlaydı. Giymem gereken tüm kostümleri kontrol ettim. Ama şüpheli bir şey bulamadım. Diğer tüm yarışmalarda iyi performans sergiledim ama genel puanlamada 3. olabildim. Bu benim için sonuncu olmak gibiydi. Her ne pahasına olursa olsun bunları yapan kıskanç insanı bulmaya karar verdim. Bunu yapan sadece yakınlarımdaki biri olabilirdi. Çünkü gizli soyunma odamı sadece onlar biliyordu. Onun kim olduğunu bulmam gerekiyordu. Babam okulun ana sponsorlarından biri olduğu için müdürle doğrudan iletişime geçebilirdim. Müdür başıma gelenleri duyduğunda çok öfkelendi ve suçluları bulmaya yemin etti. Ama ne yazık ki diye ekledi. Güvenlik sistemi uzun zamandır bozuk olduğu için kamera kayıtlarına erişemiyoruz. Sence bunu kim yapmış olabilir diye sordu. Şüpheli davranan ve soyunma odamın nerede olduğunu bilen birkaç kişi vardı diye yanıtladım. Bana kim olabileceğini söyle, ben de ona öyle bir ceza vereyim ki bir daha böyle bir şey yapamasın dedi müdür kızgınlıkla. Gerek yok, ben kendim halletmeye çalışacağım dedim. Tamam dedi okul müdürü. Bu arada babana okula gelmesini söyleyebilir misin? Bozuk kamera sistemi için onunla konuşmak istiyorum dedi. Başımı sallayarak ofisten çıktım. Kamera kayıtları olmadığı için çok üzüldüm. Artık suçluyu bulmak neredeyse imkansızdı. Koridorda yürürken müdüre bir hafta boyunca nerede olduğunu açıklayan bir rapor taşıyan güvenlikçiyle karşılaştım. Bana nasıl olduğumu, yarışmanın nasıl geçtiğini sordu. Ona her şeyi anlattım. Senin için iyi haberlerim var dedi sevinçle. Müdür galiba unuttu ama benim odamda kamera çalışıyor ve kayıtlar sürücü odasındaki diskte tutuluyor dedi. Oh dedi, kızardı ve gidip müdürle konuşmam lazım dedi. Garip adam diye düşündüm ve mutlu bir şekilde sunucu odasına koştum. Sunucu odası kilitliydi. O anda suçluyu nasıl bulabileceğime dair parlak bir fikir buldum. Tüm şüphelilere güvenlikçinin odasındaki kamera kayıtlarının sunucu odasında olduğunu söyleyeceğim ve orada saklanıp kimin geldiğini görecektim.
Haberi herkese yaydığımda pozisyonumu aldım. Işıkları kapattım ve beklemeye başladım. Uykum geldi ama kendimi tuttum. Zaman gece yarısına yaklaşıyordu. Tüm umudumu kaybetmeye başlamıştım ki gecenin yarısı koridordaki kapı uğursuz bir şekilde gıcırdadı ve birinin ayak seslerini duydum. Karanlık yüzünden kim olduğu belli değildi. Sadece sesleri duyabiliyordum. Elimdeki el feneriyle sunucu odasına doğru zamanda girmek için hazırlandım. Suçluyu hiç beklemediği bir anda yakalayacaktım. Kapı kilidinin açıldığını duydum ve birisi sunucu odasına girdi. Birkaç saniye daha bekledim ve sonra dikkatlice odanın kapısına yaklaştım. Mümkün olduğunca erkek gibi konuşmaya çalışarak "Eller yukarı, kıpırdama, FBI" dedim ve el fenerinin suçlunun yüzüne tuttum. Olamaz. Suçlunun okul müdürü olduğu ortaya çıktı. Müdür? Dedim kafam karışmış bir şekilde. Ben olduğumu anlayan müdür uğursuz bir şekilde gülümsedi ve dişlerinin arasından "Evet canım benim ama kimse sana inanmayacak." <laughs> Müdür öğrencinin topuklu ayakkabısını kırdı ve bikinisine biber döktü. <laughs> Ne saçmalık. Sonra her şeyi anladım. Okul boyunca başıma gelen tüm kazalar müdür tarafından ayarlanmıştı. Yerde kayıp düştüğümde babamın okula kaymaz zemin döşemesi ya da yemekhanede zehirlendiğimde babamın yemekhaneyi baştan aşağı yeniletmesi. Babam başıma gelen her kazadan sonra okula kazaların yaşanmaması için iyi bir bağış yapıyordu. Ama anladığım üzere bu paraların hepsi tadilata değil, müdürün cebine gidiyordu. Fenerin ışığında dişleri parlıyordu. Bir kurt adama ya da yarasaya dönüşüp uçup gitmek üzereymiş gibi görünüyordu. Kimseye hiçbir şey söyleyemeyeceksin. Aksi takdirde videonu internette yayarım. <laughs> Sinirden nasıl kıvrandığını görebiliyorum. Ama babana okulun acilen yeni bir modern video gözetim sistemine ihtiyaç duyduğunu söyleyeceksin. Bunun için para göndermesi gerekir ve daha sonra başka bir iş için biraz daha para göndermesi lazım. Resmen orada kilitlenmiştim ve ne yapacağımı bilmiyordum. Şimdi git, dedi kabaca ve sözlerimi hatırla. Aptalca şeyler yapma. Hiç kimse bir şey bilmeyecek. Ne yapacağımı bilmiyorum. Eğer kimseye bir şey anlatmazsam müdür babamın tüm parasını bu şekilde çalmaya devam edecek. Gerçekten tavsiye ihtiyacım var. Benim yerimde olsanız ne yapardınız? Yorumlara yazın.
Herkese selam, ben Keti. Bu yıl üniversiteden mezun oldum. Her zaman iyi çalıştım. Okulu mükemmel notlarla bitirdim. Kendi bursumu alarak mutlu bir şekilde derslere katıldım ve sınavları geçtim. Tam bir inek olduğumu düşünebilirsin. Ama sonradan anladım ki hangi yaşta olursa olsun eğitim almayı seven insanlar da varmış. Babamın küçük bir şekerleme işletmesi vardı. Başlangıçta çörek ve kek satın alır ve bunları mağazalara biraz kar koyarak teslim ederdi. Sonra giderek daha fazla müşterisi oldu ve babam bir asistan tuttu. Küçük işletmesi büyümeye başladı ve babam kendi ürünlerimizi üretmeye başladığımız bir dükkan satın aldı. Babamın mutlu bir şekilde eve geldiği, başka bir mağaza veya süpermarketin şeker tedariki için şirketiyle sözleşme yaptığı müjdesini bizimle paylaştığı günleri hatırlıyorum.
Birkaç yıl bu şekilde geçti ve işimiz popülerlik kazanıyordu. Babamın arkadaşlarından biri olan Bay Stephen başka bir satış noktası açmayı teklif etti ve iş ortağı olmaktan memnun olacağını söyledi. Babam bu fikri destekledi ve bir süre sonra şehrin tam merkezinde ikinci şubemiz açıldı. Mağazalarımız kalitesi ve inanılmaz lezzetli hamur işleriyle ünlüydü. Stephen Bey neredeyse her akşam evimizde geçirdi. O ve babam yeni projeleri, menüleri tartıştı, toptan alımlardan bahsetti. Çocukluğumdan beri ona amcam gibi davrandım ve ne yazık ki güvenimiz bize acımasız bir şaka yaptı. Yeni mağazanın açılmasının üzerinden bir yıl geçti. O zamana kadar üniversiteyi yeni bitirmiştim ve iş arıyordum. Babam yeni bir iş bulana kadar pastanenin muhasebe işlerini geçici olarak halletmemi teklif etti. Mutlu bir şekilde kabul ettim ve bu benim muhasebe becerilerim için harika bir pratik olurdu. Patronum da Bay Stephen olacaktı ki bu çok iyiydi. Eminim bana yardım edecekti. Yeni iş yerime geldim ve hemen mail tablolarının başına oturdum. Birkaç saat geçti ve babama verilen ve bilgisayarda depolanan raporların birbirinden çok farklı olduğunu şaşkınlıkla anladım. Raporlarla uğraşırken Bay Stephen geldi ve açıkça benim varlığımdan hiç memnun değildi. Dikkatlice ne yaptım ve neden muhasebecinin koltuğunda oturduğumu sordu. Gülümseyerek cevap verdim. Artık giderleri ve geliri kendim yöneteceğim ve bu daha da iyi ve daha karlı çünkü maaş ödememize gerek kalmayacak. Garip ama Bay Stephen amcanın yüzündeki sevinç yerine kaygı gördüm ve bu gidişattan memnun olmadığını fark ettim. Bir süre sonra sebebinin ne olduğunu anladım. Bay Stephen babamı kazıklıyordu. Mağazanın kazancı çok fazlaydı ve kazancın çoğunu kendisi için alıyordu. Babamın yakın bir arkadaşından böyle bir ihanet beklemiyordum. Çocukluktan beri beraberler. Kızgın bir şekilde hemen arkadaşının entrikalarını anlattığım babama gittim. Babam bütün bunları duydu ve öfkelendi. İlk başta bana gerçekten inanmadı. Belki de belgeleri dikkatlice okumadığımı veya bir şey kaçırdığımı söyledi. Ancak raporları görünce babamın rengi attı. Sevdiği birinden böyle bir darbeyi beklemiyordu. Babam Bay Stephen aradı ve telefonda korkunç bir kavga ettiler. Bay Stephen yaptıklarını kabul etmeyi resmen reddetti ve hatta tüm okları bana çevirdi. Benim çok deneyimsiz bir aptal olduğumu ve benim hatamın yüzünden dürüst bir adamı suçladığını söyledi. Babam bana ofise gitmemi ve bilgisayarı almamı söyledi. Böylece kimse bir şeyi değiştiremez veya silemezdi. Hemen dükkana gittim. Çok endişelendim ve bu işin bu kadar kolay bitmeyeceğini hissettim. İkinci şubeye geldiğimde gerekli kata çıktım ve ofisime yaklaştığımda oradan sesler geldiğini duydum. Bay Stephen biriyle yarım fısıltıyla konuşuyordu ve konuştuğu kişi önceki muhasebecisiydi. Her şeyi silin, sadece alın ve silin. Raporları bulamıyoruz deriz. Daha da iyisi yenilerini yazın. Size ne için para ödüyorum? Yenilerini çizin ki bu eşek kızının dikkatsiz olduğunu düşünsün. Beni tuzağa düşürmek istediklerini dehşetle anladım. Hızlı bir şekilde telefonu çıkarıp kayıt cihazını açtım ve kayda aldım. Bu işten ayrılmalıyız. Çöreklere ya da orada ne varsa içlerine bir şeyler koyalım. Bırakın müşterilerin itibarını kaybetsin. Dükkanlarını kapattıralım. Ve bu sefer kendimiz yeni pastaneler açalım. Yarın bu işe başlamalıyız. Koridordan sessizce çıktım ve dehşet içinde Bay Stephen'ın ne kadar kurnaz bir plan hazırladığını anladım.
Elimde video vardı ve polise verebilirdim. Ama bunlar sadece konuşmalardı. O yüzden dava bile açamayabilirdik. Farklı davranmalıydım, suçüstü yakalamalıydım. Hiç kimseye bir şey söylememeye karar vererek eve gittim. Bir çözüm bulmak için bir günüm vardı. Bütün gece ne yapacağımı düşündüm ve ertesi sabah kafamda bir plan olgunlaştı. Ürünü bozmak mı istiyorlar? Olur, bozulmalarına izin verin. İşe gittikten sonra fark edilmeden dükkana girdim. Dolapların arkasına gizlenmiş olarak raflardan birinin üstüne küçük bir kamera kurup bekledim. Zaman geçti ve ilk gelen şekerlemecilerdi. Giysilerini değiştirdiler, masaları silmeye ve hamur yoğurmaya başladılar. Bu sırada eski muhasebeci geldi ve onlara bir torba tuz uzattı. Bunun Hindistan'dan getirilen yeni bir tat olduğunu söyledi. Yönetimin bunu onayladığını söyledi. Pasta şefleri omuzlarını silkti. Una pudra ekleyip işi sürdürdüler ve memnun muhasebeci mutlu bir şekilde her şeyi suç ortağı patronuna bildirmeye gitti. Hemen aşçıların yanına gittim ve onlara sadece 2 çörek yapmalarını ve kalan hamuru kaldırmalarını söyledim. Çörekler fırında olgunlaşırken polisi aradım. Tüm kanıtlarım vardı. Şimdi hesaplaşma zamanı geldi. Polis binaya varır varmaz patronun ofisine kadar onlara eşlik ettim. Bay Stephen'la beraber muhasebeci de oradaydı. Bizi kapıda görünce şaşırmış bir ifadeyle polise oturmaya karar verdiler. Bay Stephen, bir şekerci dükkanından para çaldınız, sahte vergileri rapor hazırladınız ve masum insanları zehirlemek istediniz. Küstahça sırıttı ve kahkaha atarak şöyle dedi. Bu küçük yalancıya mı yoksa saygın bir iş adamına mı inanacaksınız? Anlattıkları doğru değil. Kız sadece benim yerimi almak ve bu işi babasıyla birlikte yürütmek istiyor. Bırakmadım. Kanıtım var. Adamınızın üzerine nasıl zehir eklemek istediğine dair fotoğraf ve video kanıtı. Bay Stephen güldü ve kasetin sahte olduğunu, videonun düzenlendiğini ve pudranın sadece bir gıda takviyesi olduğunu söyledi. Tamam, anlattıklarım yalansa o zaman lütfen enfes çöreklerinizi tadınız. Adamlar birbirlerine baktılar. Bay Stephen nişasta yiyecekler yemediğini ve muhasebecinin de tatlılara alerjisi olduğunu söyledi. Polis bir şeylerin ters gittiğini anlayınca tepsiyi sessizce adamlara doğru itti ve denemeleri için işaret etti. Bay Stephen suç ortağı isteksizce çöreği aldılar ve güç bela bir ısırık alarak karınlarını tuttular. Maviye yeşile döndüler ve acıdan korktular. Her şey artık netleşmişti. Polis onları kollarından yakaladı ve sokağa çıkardı ve delil olarak hazır hamuru aldılar. Babama eylemimden bahsettim ve birkaç saat sonra karakolda ifade verdik. Şimdi Bay Stephen ciddi bir cezayla karşı karşıya. İkinci şubeyi liderliğim altına aldım ve babam çok mutlu. Çünkü artık yeni ortağa gerçekten güvenebilecek birisi. Videoyu beğendiyseniz beğenip ve kanalımıza abone olun. Herkese merhaba, benim adım Britney. Erkekler konusunda hep şanslı oldum. Bilmiyorum, belki onları nasıl seçeceğimi bilmediğimden, belki de gerçekten şansıma onlara denk geldiğimden. Şimdi size birkaç başarısız aşk hikayemi anlatıp sonra da herkesi maskaralıklarıyla mahveden son ilişkimden bahsedeceğim. 17 yaşıma girdiğimde ailem ve ben yeni bir şehre taşındık. Hayata yeniden başlamaya karar verdik. Çünkü eski evde akrabalarımızla sürekli tartışmalar ve kavgalar yaşıyorduk. Yani olay evde değil, yaşadığımız kişilerdeydi. Orada teyzemlerle yaşıyorduk. Teyzem, teyzemin kocası ve çocuklarının evinde yaşıyorduk.
Biz de babam, annem, ben ve erkek kardeşim Ricky ileydik. Annem ve teyzem sık sık kendi aralarında tartışır ve ruh hali anında evin her tarafına yayılırdı. Hatta kuzenlerimiz Ricky ile bana göz ucuyla bakmaya başladılar gibi bile geliyordu. Kardeşim ve ben bunun tamamen annemle teyzem arasında olan anlaşmazlık olduğunu ve bizimle bir alakası olmadığını bilsek bile onlar olayları öyle algılamıyordu. Ah, teyzem olayları dramatize etmeyi ne kadar severdi. Neyse, eşyalarımızı toplayıp oradan gittik. Kendi evimizin olmaması umrumuzda bile değildi. Ne de olsa o ev bize değil teyzemin kocasına aitti. Kim bilir belki de bu yüzden rahatsız oldular ve anneme kimin patron olduğunu hatırlatmak istediler. Açıkçası ayrı yaşayacağımızı öğrendiğim için çok mutlu oldum. Artık giderlerimiz artacak olsa da bazı şeylerden tasarruf etmemiz gerekse de kendi çatımın altında uyumayı tercih ederdim. Başka bir şehre varır varmaz hemen etrafı dolaşmaya gittim. Yeni yeri sevdim. Farklı evler, insanlar, hatta farklı iklimi vardı. Görünüşe göre sonunda güzel bir hayata başlayabilmiştim. Haklıydım da, güzel maceralarım gerçekten başladı. Ama sadece beklemediğim yerden başladı. Aşk hayatımdan. İlk çocuğun adı Chuck'tı. Kafası kırık bir tipti. Chuck kötü bir çocuktu. Motor kullanıyordu ve saatlerce etrafında dönüp peçeteyle motorunu siliyordu. Chuck hayattaki 3 şeye bayılıyordu. Motoruna, lezzetli yemeklere ve güzel kızlara. Dediğine göre mutluluk için hayatında sadece ben yokmuşum. Aşkımız yıldırım hızıyla gelişti. Resmen aklım başımdan uçtu ve tüm kontrolümü kaybettim. Hayatımda ilk kez birine aşık oldum ve duygularımız karşılıklıydı. Ancak ilişkimizin bir sonraki güzel kızla tanışana kadar süreceğini tahmin etmemiştim. Oh evet, 2 hafta sonra Chuck'ı bir başkasıyla gördüm. Yol boyunca motorda geziyorlardı. Ben de marketten eve yürüyerek gidiyordum ve işte buradayım. Paspal ev kıyafetleri içinde kafamda korkunç bir topuz, tuvalet kağıtlarının göründüğü market poşetleri elimde. Chuck bana acıyarak beni tanıyan yeni sevgilisi ise küstahça baktı. Daha kötü bir durum hayal edemezdim. Ama sonraki saniye daha kötüsü oldu. Poşetler yırtıldı ve tuvalet kağıdı yol boyunca yuvarlandı. Ben de deli gibi her yeri toparlamaya başladım. Sonra yanımdan geçerken bir arabadan çıkan çocuk ruloları toplamama yardım etti. Ve sonra nasıl kaliteli zaman geçireceğimi bildiğimi söyleyerek başarısız bir espri yaptı. O kadar kırılmıştım ki hiç modum yoktu ve tanımadığım bir çocuk bana böyle bakıyordu. Tuvalet kağıdını ona fırlattım, psikopata bağlayıp paketleri topladım. Şaka yaptığını söyledi, beni eve bırakmayı teklif etti. Ama tüm arabasını mahvedeceğimi, bundan korkmadığını mı sordum. Sadece omuzlarını silkti ve bir şekilde hallederim sonra dedi. Evet, adım Mikey. 19 yaşındaydı ve biz çıkmaya başladık. Mikey farklıydı, zekiydi, kendine bakıyordu, üniversiteye gidiyordu. Bana eski sevgilimden daha çok ilgi gösterdi. Gülmeyi severdi, bana hediyeler verirdi. Beni kıyafetlere götürür ve çok iltifat ederdi. İlk başta mükemmel gibi görünebilir ancak sonra gizlediği şeyler bir ortaya çıkmaya başladı. Mikey buluşmamızdan sonra beni eve bıraktığında verandada uzun süre durduk ve konuştuk. Sonra beni öpüp gitti.
Eve girdikten 5 dakika sonra kapı zili tekrar çaldı. Bir şey unuttuğumu sandım. Ama eşikte bir kız vardı. Daha doğrusu bir kız çocuğu. Yaklaşık 13 yaşındaydı. Bana baktı ve neye ihtiyacı olduğunu anlamadım. Bir şey mi lazım? Bir anlık sessizliğin ardından sordum. Sonra Mikey'nin olduğu bir fotoğraf gösterdi. O küçücük bir çocuk ve bir kadın. Evet, o benim babam. Onu yalnız bırakın. Onu ailemden almana gerek yok dedi ve gitti. Önümüzdeki birkaç saat boyunca şoktaydım. Ertesi gün bana Mikey geldiğinde ona kaç yaşında olduğunu sordum. 20 dedi. Daha önce 19 demiştin ama. Tamam, hangi üniversitedesin diye sordum. Cevapladı ve sonra bunu neden yaptığımı, problemin ne olduğunu sormaya başladı. Gittiği üniversitenin adını söylediğinde küçük kızın yalan söylemediğini fark ettim. Çünkü o üniversite uzun zaman önce yıkılmış, yerine bir hastane inşa edilmişti. Mike'ı deşifre ettim. Bana her şeyi anlattı. Dediğine göre aslında 40 yaşında olmasına rağmen çok genç görünüyordu. Benden hoşlandığını ve vazgeçmeyeceğini söyledi. Elbette Mike benden hiçbir şey talep etmedi, sormadı. Sadece arkadaşlığımı ve ilgimi istiyordu. Ama bana yalan söylemesi yine de tatsızdı. Onunla tüm bağları anında kopardım ve ilişkilere bir ara vermeye karar verdim. Deneyimlerimi biraz sindirmek istedim. Odaklandığım tek şey okuldu. Boş zamanım olmayacak şekilde çalışmaya başladım ve bunun birçok avantajı oldu. İyi çalıştım, iyi notlar aldım, ailem mutluydu ve benim de kafam hep meşguldü. Yaklaşık bir ay sonra ek kimya derslerine kaydoldum. Bu konu biraz daha incelemek istedim. Kimya bana tüm formülleriyle bir meditasyon gezisi gibi geldi. Oradaki gelecekteki aşkımla tanıştım. Adı Harry'ydi. Harry kimya okuyordu. Babasının oğlunun doktor olacağını hayal ediyordu. Harry de doğum uzmanı olmak için tıp okuluna gitmeyi planlıyordu. Bu dünyadaki en güzel şey çocukların nasıl doğduğunu görmek olduğuna inanıyordu. Bu söz beni çok etkiledi. Harry ile tanıştıktan sonra laboratuvar ödevlerini gittikçe daha sık yaptık. Problemleri çözmek için yarışmayı, deneyler yapmayı sevdik. Aslında genel olarak onunla birlikte olmayı çok sevdim. Tek olumsuz yanı beni randevuya çok nadir davet ediyordu. Randevularımız da sadece yürüyüş yapmakla geçiyordu. Parası olmadığını sandım, bu yüzden yanıma para aldım. Bazen onun parası oluyordu ve sinemaya, kafeye gidiyorduk ama sonra tekrar parası olmuyordu ve görüşmüyorduk. Sonra bir kez onu iç çamaşır mağazasında yakaladım. Dükkanda dolaşıp iç çamaşırlarına baktı, aldı. Başka şeylere baktı, danışmanlarla konuştu. Sonra bana bir hediye vermek istediğini düşündüm. O kadar yakın olmadığımızı düşünürsek bu alışılmadık bir durumdu. Ama yine de hediye hediyedir. Ama o gün bana eli boş geldi. Hiçbir şey söylemedim. Akşam eve gittik, tuvaleti kullanmak istedi. Ben de mutfağa çay yapmaya gittim. Evde kimse yoktu ve benim ruh halim de iyi değildi. 20 dakika geçti ama o hala gelmedi. Belki bir şey olmuştur diye yanına gittim. Odaya girdim ve delirdim. Harry dolabımın başında oturuyor, iç çamaşırımı karıştırıyor ve cebine koyuyordu. Ne yapıyorsun diye sordum. Arkasını döndü ve şaşırdı ve tedirgin hissetti. Ne yapıyorsun diye sordum. Soruyu tekrarladım. Harry sadece çok güzel iç çamaşırım var, ben Bu çok üzgünüm dedi. Yani evet, Harry bana herhangi bir hediye vermeyecekti. Kadın iç çamaşırsız olduğu ortaya çıktı. Hepsi bu. Mağazalardan veya ziyarete gittiği kişilerin dolaplarına iç çamaşırlarını çalıp birisi aracılığıyla satıyordu. Tanışıp bu şekilde soyduğu yüzlerce kızlardan sadece biriydim. Düşünün, annem iç çamaşırını bile çalmak istedi. Yani iç çamaşırları sattığı zamanlar beni kafeye götürüyordu. Yani aslında birilerinin iç çamaşırının parasını yiyorduk. Ve bütün bunları sadece benim çamaşırlarımı da çalmak için yapıyordu. Kahretsin, bu olaydan sonra erkeklere bir daha nasıl güveneceğimi merak ettim. Bir kez daha kendimi eğitime ve kitaplara vererek şimdilik bir ilişki kurmamayı planladım. Ve sonra bir psikolog olarak çalışmaya karar verdim. Bazı nedenlerden dolayı bana bu mesleğin kesinlikle insanların gerçek yüzlerini görmemi sağlayacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.
Herkese selam. Ben Yin. 23 yaşındayım. Bir işim ve kız arkadaşım var. Ama hayatım her zaman bu kadar sakin ve mutlu değildi. Her şey doğduğum gün başladı. Güneşli bir Temmuz sabahı dünyaya geldim. Ailem sevinçten havalara uçmuştu. Ama mutlulukları doktorun normal bir bebek olmadığımı söyleyene kadar sürdü. Bir kuyruk ile doğmuştum. Aileme bir mutant bebek olduğumu söylediler. Herkes şoka girmişti. Bu zamana kadar ailemde kimse kusurlu doğmamıştı. Ve insanların kuyruklarından çok eski zamanlarda kurtulduklarına inanılıyordu. Ama ben böyle doğdum. Kuyruğum 15 santimetre civarındaydı ve insan derisiyle kaplıydı. Küçüklüğümde bir kuyruğa sahip olmanın ne kadar itici olduğunu anlamıyordum. Yaşıtlarımla oynarken kuyruğum da benimle birlikte seviniyor, adeta köpek kuyruğu gibi sallanıyordu. İlk okula başladığımda kuyruğumu saklayamıyordum artık ki saklayacak kıyafetim de yoktu. Ve böyle büyüdüm. Ama önlüğümde kuyruğumu saklayabileceğim bir özel cep vardı. Ailem beni sürekli muayeneye götürüyordu. Ama yaşadığımız küçük şehirde kuyruğumu kesebilecek bir uzman yoktu. Çocuğunuz gayet sağlıklı. Kuyruğunu kesip ne yapacaksınız? Diyorlardı. Hiperaktif ve sportif bir çocuktum. En ufak bir şeyde kuyruğum hayvan kuyruğu gibi sallanıyordu. Bu yüzden çocukluğumda benimle çok dalga geçildi. Ama bana olan bu özel ilgi hoşuma gitmeye başladı. Eğlenceli göründüğü için çocuklar gülüyorlardı. Hatta goller atıyor ya da kurtarışlar yapıyordum. Bu yüzden sporda hep liderdim. Aslında kuyruğum bana gurur ve mutluluk veriyordu. Ama ergenliğe girdiğimde artık mutluluk vermemeye başladı. Erkekler havalı kızlarla dolaşmaya başladılar. Sevdiler, ayrıldılar, kan kardeş oldular, kavga ettiler. Okulun bahçesine isimlerini güllerle yazdılar. Ergenlik hormonları adeta bizi ele geçirmişti. Benim sakin olduğumu mu düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. İkinci olarak delirmiştim. Sağlığımı üçüncü sıraya atmıştım. Dışarıdan sakin görünmeye çalıştım. Modaya uygun giyinsem bile içimde volkanlar patlıyordu. Zaman zaman kızlara bakıyordum. Artık 14 yaşıma gelmiştim. Kızlara gülümsediğimde ya da onlarla romantik bir şekilde konuşmaya çalıştığımda utanıp benden kaçıyorlardı. Bunlar canımı sıkmaya başlamıştı. Okuldaki sıradan çocuklar bile kızlarla iletişim kurmaya başlamıştı. Beni artık sadece spor müsabakalarında okulun onurunu kurtarmam için çağırır olmuşlardı. Ben de insandım.
Ve güçlü duygulara sahip olmam gerekiyordu. Ve onlar da buna pek istekli değildi. Bütün enerjimi spora vermeye karar verdim ve hızlı koşmaya, sert oynamaya ve sert vurmaya başladım. Ailem bunu hissetti ve beni bu kuyruktan bir şekilde kurtulmam için tedavi olmam konusunda ikna etmeye başladı. Bu sefer uzmanları olan başkente gittik. Burada bir yığın analizler yapıp tomografi çektiler. Kurul topladılar. Kurul sonucunda bir profesör kuyruğumun alınmasının imkansız ve sakıncalı olduğunu söyledi. Çünkü kuyruğumun güçlü omurilik sistemi vardı. Yani kuyruğum beynimden sonraki en önemli organımdı ve alınması sakat kalmama sebep olabilirdi. Hatta doktorlar kuyruğumdan dolayı omurilik sistemimin güçlü olmasına oldukça şaşırdılar. İyi eğitim alabilmem için beni araştırma enstitüsüne ücretsiz gönderdiler. Ama bu benim için önemli değildi. Ben sıradan bir erkek olup kızlarla arkadaşlık etmek istiyordum. Okul hayatım çok sıkıcı geçiyordu. Okul, spor, okul, spor. Ama diğerlerinin okul hayatı romantik aşk hayatlarıyla doluydu. Ama okul daha ileri gidebilecek bir okul değildi. Bir gün sınıfça Victoriaville şehri yakınlarındaki Sierra Nevada dağlarına gittik. Çimliklere yerleştik. Erkekler çalı toplamaya, kızlar ise çiçek toplamaya gitti. İlkbahardı. Bir anda bir kız çığlığı duyduk. Birden o yöne doğru döndüm ve bize doğru koşan kızı gördüm. Öğrenciler kızın arkasını işaret ederek "Katarina, orada, Katarina" diye bağırıyorlardı. Köşeye koştum ve sınıf arkadaşımı ezip çiğneyen geyiği gördüm. Tüm gücümü toplayıp geyiğe doğru koştum ve ittirmeye çalıştım. Ama geyik sarsılmadı bile. 500 pound değerinde bir erkek geyikti. Burnuma keskin bir erkek geyik kokusu çarptı. Katarina dizlerini bükmüş.